A küp TV'ye Ankara Aykırı Akademi hoş geldin. TYT hazırlık serimizde 10. ders anlatım föyüne geldik ve bu föyümüzdeki konumuz bölünebilme. Bölünebilme kurallarını çıkartacağız seninle. Burada merak ettiğimiz şey şu. Mesela 357 sayısı acaba 3'e bölünüyor mu? Bunu bölme işlemini yapmadan anlamanın bir yolu var mı? Bunu araştıracağız ve birlikte bulacağız. İstersen hiç beklemeden başlayalım dersimize. Şimdi ilk dersimizde bölme dersinde hatırlıyorsan şunu konuşmuştuk. Mesela 57 artı 69'un 5 ile bölümünden kalan kaçtır dediğinde sen toplama işlemini yapmadan 57'yi 5'e bölüp 2 kaldığını, 69'u 5'e bölüp 4 kaldığını ve bunları toplayıp 6 olunca 6'yı da yine 5'e bölerek 1 kaldığını söylüyorduk. Şimdi o zaman bana verilen bir sayının, mesela diyelim ki 4 basamaklı bir sayı olsun. A, B, C, D sayısının ben 2'ye bölünüp bölünmediğini merak ediyorum. Bu durumda diyorum ki ben A, B, C, D sayısını başka nasıl biliyorum? Ben bu sayıyı çözümlerim diyorum. 1000A artı 100B artı 10C artı D ifadesi. Şimdi bu ifadeye baktığımda burada 1000 sayısı 2'ye tam bölündüğü için haliyle 1000A sayısı da 2'ye tam bölünür. Kalan 0'dır. 100B'de de 100 2'ye tam bölündüğü için buradan yine kalan 0 olur. 10C'de de 10 2'ye bölündüğü için burada da kalan 0 olur. O zaman geriye sadece D rakamı kalıyor. O zaman D rakamı 2'ye bölünüyorsa ABCD 4 basamaklı sayısı da yine 2'ye bölünüyordur. D'nin 2'ye bölünmesi için de D'nin çift olması gerekir. Yani 0, 2, 4, 6 ve 8. Eğer bir sayının son basamağı, birler basamağı 0, 2, 4, 6, 8 ise o sayı 2'ye tam bölünüyor demektir. Bu sayıların 2 ile bölümünden kalanı bulunuz demiş. Zaten 2 ile bölümünden kalan için biz kalan için ne biliyoruz? Bölenden küçük olacak. Dolayısıyla 2 ile bölümünde bir sayı 2'ye ya tam bölünüyordur ya da kalanı 1'dir. Burada birler basamağına baktık. 4. Dolayısıyla tam bölünüyor. Yani kalan 0. Burada ise 9 tek olduğu için kalan 1 olacak. 4 ile bölünebilme kuralında ise yine düşünelim. 4 basamaklı sayı aldık. Tabii sen 5-6 basamaklı da alabilirsin, fark etmez. Burası 1000A artı 100B artı 10C artı D. Şimdi bunları 4'e bölersek 1000'in 4'e bölümünden kalan 0 olduğu için 1000A'dan kalan 0 olacak. 100'ü 4'e böldüğümüzde kalan 0. Dolayısıyla 100B'den de kalan 0 olacak. Şimdi biz seninle şöyle bir şey yapabiliriz bak. 10C'yi 4'e böldük. 10'u 4'e bölünce kalan 2 olduğu için burası 2C artı D. O zaman şimdi senle ben diyebiliriz ki onlar basamağındaki rakamı 2 ile çarp, birler basamağıyla topla. Eğer o sonuç 4 veya 4'ün katıysa sayı 4'e bölünüyordur. Ama bu işlemi yapmak yerine bu 10C artı D ne demek? 10C artı D, CD 2 basamak sayısı demek. O zaman demek ki sayının son iki basamağındaki iki basamaklı sayıya bakarız biz. Eğer o sayı 4'e bölünüyorsa ABCD sayısı da 4'e tam bölünüyordur. Bakalım şimdi. Aşağıdaki sayıların 4 ile bölümünden kalanını bulunuz demiş.
Burada son iki basamağa baktık. 16. 16 4'e tam bölünüyor. Dolayısıyla kalan 0. Buraya baktığımızda 39. 39'u 4'e bölersek bölüm 9, kalan ise 3 olacak. O zaman bu sayının 17.239 sayısının 4 ile bölümünden kalan 3'tür. Yine benzer şekilde 8 ile bölünebilme kuralını düşünelim. ABCD sayısı için 1000A artı 100B artı 10C artı D. Daha doğrusu 1000'i 8'e bölersen kalan 0. O zaman geriye kalan ne? BCD 3 basamaklı sayısı. Şimdi BCD 3 basamaklı sayısı 8'in katıysa sayı 8'e bölünüyordur. Ama istiyorsan yine daha demin dediğim gibi şöyle yapabilirsin bak. 100'ü 8'e bölersen 4 kalır. Dolayısıyla burası 4B. 10'u 8'e bölersen 2 kalır. 2C ve D. O zaman 8 ile bölümüne bakarken şunu yüzler basamağını 4 ile çarpıp burayı 2 ile çarpıp burayı da 1 ile çarparak toplayınca o sonuç 8 veya 8'in katıysa sayı 8'e tam bölünüyordur diyebiliriz. Yani 792 sayısının 8 ile bölümünden kalanı bulacaksan sen şimdi normal bölme işlemi yapacaksın. Yine aynı şeye geliyor. Yani bu aslında işimizi çok kolaylaştırmıyor. Dolayısıyla ama sen tabii sayılarla aran iyiyse şunu diyebilirsin. Hocam 800 var. 8'in katı. O zaman 8 geri geldik 792. 792 tam bölünüyormuş diyebilirsin. Bunu 4 ile çarptık. Bunu 2 ile çarptık. Bunu da 1 ile. Dolayısıyla 28 artı 18 artı 2 oldu. Dolayısıyla burası 48 oldu. 48 8'e bölünüyor mu? Evet bölünüyor. O zaman demek ki 792 de 8'e tam bölünüyormuş. 8 ile bölümünden kalanı bulun demiş. 840 sayısını düşünüyoruz. 840 sayısında 800 zaten 8'in katı. 40 da 8'in katı. Dolayısıyla 848'e bölünüyor. O zaman burada kalan 0'dır. 330 için ise bunu 4 ile çarptım. Bunu 2 ile çarptım. Bunu da 1 ile çarptım. Dolayısıyla 12 artı 6 artı 0 oldu. 18'i 8'e böldük. Kalan 2 oldu. 5 ile bölünebilme için yine ABCD sayısından düşünelim. 4 basamaklı. 1000A artı 100B artı 10C artı D. Şimdi burayı 5'e böldük. 1000'i 5'e böldük. Tam bölündü. Burada kalan 0 geliyor. 100 de 5'e tam bölündü. Kalan 0. 10C de 10 da 5'e bölündü. Kalan 0. O zaman sadece D kaldı. O zaman D 5'e bölünüyorsa 4 basamaklı sayı da 5'e bölünüyordur. D'nin 5'e bölünmesi için ise D'nin 0 ya da 5 olması gerekir. 0 ya da 5 değilse bölünmüyordur ve kalan içinde aynı şeydir aslında. Yani D'nin 8 olduğunu düşün. D 8 ise eğer ABCD sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür diyebiliriz. Aşağıdaki sayıların 5 ile bölümünden kalanını bulunuz demiş. Baktık son basamağa 8. 8'i 5'e böldük. Kalan 3. Burada son basamak 9. 9'u 5'e böldük. Kalan 4'tür diyebiliriz.
10 için yine 1000A artı 100B artı 10C artı D'yi düşünürsek. Tabi bu sayı ABCD 4 basamak sayısı. Şimdi 10'a böldük. 1000 10'a tam bölündü, kalan 0. 100 de 10'a tam bölündü, kalan 0. 10 da tam bölündü, kalan 0. O zaman D kaldı. D'nin 10'a bölünmesi için D'nin 0 olması gerekir. Aşağıdaki sayıların 10 ile bölümünden kalanını bulunuz demiş. Son basamağa baktım. Son basamak 5. O zaman 10 ile bölümünden kalan 5'tir. 17.942'de son basamak 2 olduğu için kalan 2'dir diyebiliriz. 4 basamaklı rakamları farklı 2 0A3 doğal sayısının 4 ile bölümünden kalan 1 olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş. Şimdi 4 ile bölümünden kalan 1 ise biz ne yapıyorduk? Son 2 basamağa bakıyorduk. Eğer A'ya biz 0,3 verecek olsak 0,3'te ne oluyor? 0,3'ü 4'e böldüğümüzde kalan kendisi oluyor. 3 oluyor. Çünkü 3'ü 4'e bölersen kalan 3'tür. 13 olursa 13'te 4'e böldük. 12 tam bölünüyor. 1 kalıyor. 23 olursa 23'te 20 tam bölünür. 3 kalır. 33'te 32 tam bölünür. 1 kalır gibi. 4 ile bölümünde şunu unutma. Onlar basamağıyla hep 20'li 20'li düşünebilirsin. Yani 0, 2, 4, 6, 8'de olan şeyle 1, 3, 5, 7, 9'da olan şeyler aynıdır. Ayrı ayrı tabii. Şimdi o zaman ben 4 ile bölümden kalanın 1 olmasını istiyordum. Bu durumda kalan burada 1 olduğu için A sayısı, A rakamı 1, 3, 5, 7, 9 olabilir. A'nın alabileceği en küçük değer 1'dir diyebiliriz. Asal rakamlar ile oluşturulabilecek 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayının asal bölenlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi asal rakamlar ile oluşturulabilecek 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı rakamları farklı dediği için bize en küçük 3 asal lazım. O da 235 olur. 2, 3, 5 asal sayılarını sırasıyla kullandık. En küçük sayıyı oluşturduk. Şimdi bunun asal çarpanlarını arıyorum. 235 içinde görüyorum. Bir defa son basamağı 5 olduğu için bu sayı 5'e bölünür. 235'i 5'e bölersek eğer 47 olur. Şimdi 47 de asal bir sayı olduğu için işte asal çarpanlarına ayırmış olduk. Dolayısıyla 5 çarpı 47 asal bölenlerinin toplamı bu durumda 5 artı 47 ile 52 olur. 2, 3, 1, 3A 5 basamaklı sayısının 8 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre 5 ile bölümünden kalanların alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi bu sayının 8 ile bölümünden 3 kalmasını istiyorum. 130'larda bir sayı.
130A diye okuyalım bunu şimdilik. 8 ile bölümünden 3 kalmasını istiyorum. Şimdi 8'in katlarına git. Mesela 8 çarpı 15 ne yapıyor? 120 yapıyor. 128 olabilir. 136 olabilir. 144 diye gider 8'in katları. Kalanın 3 olması için 128 için 131 lazım. Gördüğün gibi 130'larda kalan elde ettik. Bunun kalanının 3 olması için sayının 139 olması lazım. Bu durumda A 1 ya da 9 oluyor. Şimdi sayı 131 olursa bunu 5'e böldüğümüzde kalan 1. 139 olursa 5'e böldüğümüzde kalan 4 oluyor. Alabileceği farklı değerlerin toplamı 1 artı 4 ile 5'tir diyebiliriz cevaba. Bir çiftçi 5, 9, 12, 15, 23 ve 45 litrelik 6 bidonun 5 tanesini ayçiçeği yağı ve zeytinyağı ile doldurmuştur. Bidonlara koyduğu ayçiçek yağı miktarı zeytinyağının 4 katıdır. Buna göre boş kalan bidon kaç litreliktir diye sormuş. Bidonlara koyduğu ayçiçek yağı zeytinyağının 4 katı. Yani ayçiçek eşittir 4 çarpı zeytinyağı. Şimdi o zaman ayçiçekler 4 birimse, yani şöyle diyelim, zeytinyağı x birimse ayçiçek 4x. O zaman kullandığı yağın toplam miktarına bakarsak 5x olur. Yani kullandığı miktar 5 ile tam bölünüyor. Şimdi bu durumda buradaki sayıların her birinin tek tek 5 ile bölümünden kalanını bulursak, bunun 0, 9'un 4, 12'nin 2, 15'in 0, 23'ün 3 ve 45'in 0. Şimdi ben ne istiyordum? Bunlardan sadece bir tanesini kullanmayacağım ve sayının 5'e bölünmesini istiyorum. O zaman bu durumda 3 ile 2'yi alırsak 5'e tam bölünür ve şu sıfırları alırsak 5'e tam bölünür. Demek ki şunu 4 kalanını veren 9'u kullanamıyorum. O zaman bize zaten boş kalan bidonu soruyordu. Boş kalan bidon 9 litrelikmiş. Geldik 3 ile bölünebilme kuralına. 3 ile bölünebilme kuralına bakalım. Yine 4 basamak sayımız üstünden düşünelim. A, B, C, D yazdık. Bu neydi? 1000A artı 100B artı 10C artı D. 1000'i ben 3'e bölecek olursam kalan 1. 999 tam bölünür, 1 kalır. 1 çarpı A, A'dır. 100'ü 3'e bölecek olursam 99 tam bölünür, bir tane B kalır. 1 çarpı B, B'dir. 10'u 3'e böldük. 9 tam bölündü, 1 kaldı. 1 çarpı C ve D. İşlemler toplama. Bizim elimize A artı B artı C artı D geldi. O zaman şu sonuç A artı B artı C artı D'nin sonucu 3'ün tam katıysa sayı 3'e tam bölünüyordur. Değilse mesela burayı topladık, 35 çıktı. 35'i 3'e bölersek ne oldu? 11, kalan 2 oldu. Demek ki bu sayının da 11 ile bölümünden kalan 2'dir diyebiliriz. Yani 3 ile bölünebilmede sayının rakamlarının toplamına bakmamız olurmuş.
Aşağıdaki sayıların 3 ile bölümünden kalanını bulunuz demiş. Sayının rakamlarını topladık. 2, 0, 0, 1 topladık. 3 oldu. O zaman kalan 0'dır. Yani tam bölünüyordur. Burada ise 3, 10, 15, 17. Dolayısıyla 17'yi 3'e böldük. Kalan 2'dir diyebiliriz. Tabi burada sen şunu da yapabilirsin. Mesela her seferinde bunları tek tek toplamak zorunda değilsin. Mesela 3'e baktın. 3'ü zaten tam bölünüyor. Attın gitti. 7 ile 5 12 yaptı. 12 de 3'e tam bölünüyor. Attın gitti. Gördüğün gibi 2 kaldı diyebilirsin. Veya yine şöyle düşün. 2573'te 3'ü attık tam bölündü. 7'yi böldük 1 kaldı. 5'i böldük 2 kaldı. 2'den zaten 2 kaldı. Şimdi bunları toplayacağım. 2 artı 1 onlar da gitti. Gördüğün gibi 2 kalıyor. Nasıl düşünmek istiyorsan hangisi kolayına geliyorsa. 3 basamaklı AB4 doğal sayısı 3 ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Şimdi bir defa burada iki tane rakam söz konusu. A artı B'nin toplamının değerini sormuş. Bir defa şunu unutmayacağım. İkisi de rakam olduğuna göre A artı B maksimum 18 olabilir. Şimdi burada 4 sayısı olduğu için 4 yanına 3'e bölünmek için ne ister? En küçük 2 ister. O zaman A artı B 2 olabilir. Sonra 3 ile bölünen sayılar için bunları 3 3 artırabilirim. 5 olabilir, 8, 11, 14 ve 17 olabilir. Dolayısıyla alabileceği 6 farklı değer varmış. 4 basamaklı 2A51 sayısının 3 ile bölümünden kalan 1 olduğuna göre 4 basamaklı 37AA sayısının 4 ile bölümünden kalanların alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bunun 3 ile bölümünden 1 kalıyorsa şöyle düşün, hiç uğraşmamak için şu bir kalan olsun zaten. Bu bir kalansa geri kalan 3'e tam bölünmeli. 5 ile 2'yi topladım 7. 7'nin 3'e bölünmesi için 2 gelmesi lazım yanına. O zaman A'nın alabileceği en küçük değer 2. Sonra da 3 3 artırırsak 5 ve 8 olur. Demek ki A'nın alabileceği değerler 2, 5, 8. Bu durumda oluşan sayı 3722 olabilir. 3755 ve 3788. Şimdi 4 ile bölümünden kalanlar. 4 ile bölüm için son iki basamağa bakıyorduk. 22'yi 4'e böldük, kalan 2. 55'i 4'e böldük. 52 tam bölünür, kalan 3. 88'i 4'e böldük, tam bölündü, kalan 0. O zaman kalanların toplamı 2 artı 3 artı 0 ile 5 olur cevap. Rakamları sıfırdan farklı 3 basamaklı bir doğal sayı her bir basamağındaki rakama kalansız bölünebiliyorsa bu sayıya tekin sayı denir. 3A4 sayısı bir tekin sayı olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. İstediğim şey sayıdaki her rakamın sayıyı bölmesi. Şimdi bu durumda 3A4'ün 3'e de bölünmesi gerekiyor, 4'e de bölünmesi gerekiyor. O zaman 3 için önce bir bakarsak 3 ile 4'ü topladık 7. 7 yanına ne ister? 3'e bölünmek için 2, 5 ve 8 ister.
Şimdi o zaman sayı 324 oldu, 354 oldu ve 384 oldu. Şimdi 4 ile bölünebilmesini kontrol edersek 324 4'e bölünüyor. Dolayısıyla bu olabilir. 354 4'e bölünmüyor. Bu elendi. 84 de 4'e tam bölünüyor. Bu da olabilir. Şimdi sayının burada iki rakamını kullandığımız için 2'ye de bölünmesi gerekiyor. Evet oluyor. Dolayısıyla bu 324 sayısı oldu. Bu sayının da 8'e tam bölünmesi gerekiyor. 8'in katını düşün mesela. 400, 384 civarındaki katı. 400'den 16 geri gelirsen 384 ediyor. O zaman bu da 8'e tam bölünüyormuş. Demek ki A'nın alabileceği değerler 2 ve 8, yani toplamı 10'muş diyebiliriz. Geldik 9 ile bölünebilme kuralına. Yine 4 basamaklı sayımızı düşünürsek ABCD sayısını 1000A artı 100B artı 10C artı D olarak. Şimdi biz 1000 sayısını 9'a bölersek 999 tam bölünür, 1 kalır. Dolayısıyla 1 çarpı A. 100'ü 9'a böldüğümüzde 99 tam bölünür. Bir tane B kalır. 10C'den bir tane C kalır. Bir de D var. İşlemler de toplamı olduğuna göre A artı B artı C artı D sayısı eğer 9'a tam bölünüyorsa 4 basamaklı ABCD sayısı da 9'a tam bölünüyordur. Ama bu toplam mesela 25 ise 25'i 9'a böldüğünde tam bölünmüyor. Nedir? Kalan 7'dir. O zaman ABCD sayısının da 9 ile bölümünden kalan 7'dir diyebiliriz. Yine bu sayıların 9 ile bölümünden kalanını bulun demiş. Yani yine daha demin dediğim gibi 3 ile bölünebilme kuralında aslında burada tek tek toplamak zorunda değilsin. Mesela bak 8 ile 1 9 yaptı. Bu gitti. 7 ile 2 de 9 yaptı. Bu da gitti. 0. Dolayısıyla bu 9'a tam bölünüyormuş. Burayı topladık. Bunun rakamları toplamı 3 oldu. O zaman 9 ile bölümden kalan 3'tür diyebiliriz. 3 basamaklı A5B doğal sayısı 9 ile tam bölünebildiğine göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır demiş. Yine A ile B birer rakam olduğuna göre A artı B'nin maksimum değeri 18 olabilir. 18'i geçemez. Şimdi burada bir 5 rakamı bulunduğu için 5'in 9'a bölünmesi için A artı B en az 4 olmalı. Sonra 9 9 artırabiliriz. 9 artırdığımızda 13 olur. Bir 9 daha artıramayız çünkü 18'i geçiyor. O zaman A artı B'nin alabileceği en büyük değer 13'tür diyebiliriz. Böyle bir işlem vermiş. Bu işlemin sonucunun 9 ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Hemen bakalım ne yapacağız? Bu, tabii ki bu çarpma işlemini yapmamız söz konusu olamaz. Hepsinin tek tek 9 ile bölümünden kalanını bulacağız. Burada 4 ile 5 9 yaptı. 6 ile 3 9 yaptı. O zaman bundan 7 kaldı. Çarpı. Burada 9'u attık. 5 ile 4 9 yaptı. 6 ile 3 9 yaptı. Dolayısıyla bu 0 oldu. Yani burası 9'a tam bölünüyormuş. Buraya baktık. 8 ile 1 9 yaptı. 7 ile 3 10 yaptı. 1 kaldı. 1'i de 3 eklersek 4 kaldı buradan. Burada 8 ile 1 9 yaptı. 3 ile 7'yi topladık. 10 oldu. Kalan 1 oldu. Dolayısıyla burası eksi 4 oldu. Ama tabii ki bir sayının 9 ile bölümünden kalan eksi 4 olamayacağına göre eksi 4 sayısına 9 eklersek demek ki bu işlemden kalan 5'miş. A sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere A 1 basamaklı, AA 2 basamaklı, AAA 3 basamaklı gibi en son 50 basamaklı sayılarının toplamının 9 ile bölümünden kalan 3'tür. Buna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi şurası zaten A. Rakamlarını topladık A. Bunun rakamlarını topladık 2A. Bunun rakamlarını topladık 3A. 50 basamaklı sayıdaki rakamları topladık 50A oldu. Ben bunların hepsini topladığıma göre bunların hepsini toplarsak 1'den 50'ye kadar olan sayıların toplamı. 1'den 50'ye kadar 50 tane sayı var. O zaman orada 25 tane sayı çifti var. Katladığımızda 1 ile 50 yapıştı. 25 çarpı 51 olacak. O zaman 25 çarpı 51 çarpı A'ymış bu toplam. Şimdi bunun 9'a bölümünden kalana bakarsak burayı 9'a böldük 7 kaldı. Bunu 9'a böldük. Rakamlarını topladık 6 kaldı. 7 çarpı 6 çarpı A oldu. 7 ile 6'yı çarparsak 42 A oldu. 42'yi de 9'a böldük yine 6 kaldı. Şimdi ben 6 çarpı A'dan 9 ile bölümünden kalanın 3 olmasını istiyorum. Bu durumda A yerine rakamlar verdiğimizi düşün. Ne olacak? Bir defa 9 ile 3 bölümünden kalanları da şöyle düşünebilirsin. 3 olabilir, 12 olabilir, 21 olabilir, 28 olabilir. Bunları 28 olmaz, 30 olabilir. Bunları 9 9 artırıyoruz. Dolayısıyla 39 olabilir gibi. Şimdi hatta bir iki tane daha yapalım. 48 olabilir ve 57 olabilir. Şimdi sen 6 çarpı A ile maksimum zaten 6 kere 9 54'e ulaşabiliyorsun. O zaman şimdi bunlardan 6 ile bölünenler kimler? 12, 30 ve 48 oldu. Demek ki A'nın alabileceği değerler 2, 5 ve 8'miş. A'nın alabileceği değerlerin toplamı 15'miş. A, B ve C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam olmak üzere 3 tane sayı vermiş. 3 basamaklı doğal sayıları sırasıyla 4, 5, 9 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A çarpı B çarpı C kaçtır diye sormuş. Şimdi bir defa sıfırdan farklıysa hemen gözüme çarpan 5. Dolayısıyla ortadaki sayı 5'e tam bölündüğüne göre burası 5 olmalı. B rakamı 5'miş.
Bu durumda bu sayı A5C oldu. Son sayı da 5CA oldu. Şimdi ben bunun 4'e bölünmesini istiyorum. 4'e bölünmesi için bunun 50'lerde bir sayı, yani 52 ya da 56 olması lazım. C ya 2 ya da 6'ymış. Şimdi C 2 ise eğer burası da bunun 9'a bölünmesi için A 2 olur. Birbirinden farklı demişti. Demek ki C 2 olmuyor. O zaman demek ki C 6'ymış. 5 6 daha 11. 9'a bölünmesi için yanına 7 ister. Demek ki birisi 5, birisi 6, birisi 7. Hepsini çarparsak eğer 210 olur cevap. Geldik 11 ile bölünebilme kuralına ama istersen ilk saatimizi bölünebilmenin ilk dersini burada bitirmiş olalım. Gelecek ders 11 ile bölünebilme kuralından devam edelim.